Vay utanmaz vay. Şimdi hikayeye gelelim de görün. Adamın bir tanesi karısına çektiği vicdan azabını anlatmak ister. Hanımını karşısına oturtturur ve der ki hanım der. Benim çok büyük bir vicdan azabım var. Aşağıdaki komşumuzun karısıyla bir ilişki yaşadım. Bunun için senden özür diliyorum. Ama daha kötüsü senin yüzüğünü bozdurdum ve yaşadığım bu ilişkinin parasını ona ödedim. Kadın bir anda öfkelenir ve hızla bir hışımla merdivenlere doğru komşusuna doğru gider ve yolda giderken de aynen şöyle haykırır. Vay terbiyesiz vay, vay ahlaksız vay, ben senin kocandan hiç karşılık beklemeden bu işi yaparken sen benim kocamdan demek para istersin. Namussuz.